Merhaba arkadaşlar, Klasik Adam kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere mini scartlı uydu alıcısı nasıl bağlanır onu göstereceğim. Hemen başlayalım isterseniz. Kutumuzu açıyoruz. İçinden bir adet mini scartlı uydu alıcımız çıkıyor. Bir adet kumandamız, bir adet alıcı gözümüz ve bir adet DC 12 volt adaptörümüz çıkıyor. Alıcı gözümüzü açıyoruz.
Neyse. Fark etmez. Hı. Şunlar.
Şurada görünen iki tane jack girişi vardır.
Evet.
Biri adaptörümüzü bağlamak için, biri ise alıcı gözümüzü bağlamak içindir. Alıcı gözümüzü şu küçük olan yere bağlıyoruz.
Abone miydi? 19 abone. Videolarımız şunlar. Şey yapabiliyorsun, bunu
Şuraya ise DC 12 volt adaptörümüzü bağlıyoruz.
Sesli sesli.
LNB in girişine F konnektörlü sinyal olan kablomuzu vidalıyoruz. Alıcı gözümüzü çift taraflı bant ile televizyonumuzun önüne yapıştırıyoruz. Televizyonumuzun arkasında bulunan SCART girişine uydumuzu bağlıyoruz. Kumandamıza pil takıp çalıştırıyoruz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.